Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün artık hidrokarbonları bitirdik, fonksiyonel gruplara başladık. Alkol, eter öğrenilmiş durumda. Aldehitlere devam ediyoruz. Bu videoda biraz uzun olabilir çünkü hem konu anlatımı yanında bolca da soru çözmeye çalıştım. Sizin için doyurucu bir video olsun istedim. Hazırsanız başlayalım. Aldehitlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri konumuz. Genel formüllerini aldehitlerin R, C, H, O şeklinde, yani şu üçlüyü gördüğünüz zaman bu bir aldehit yorumu yapacaksınız veya CN, H2N, O şeklinde bir yorum yapacağız genel formülünde. Bunu zaten bir önceki videoda öğrendik. En küçük üyesi bir karbonludur. Yani formaldehitten bahsederiz. Formaldehit şöyle bir aldehit. Her iki tarafında iki tane hidrojen karbonil grubuna bağlanmıştır. Polar moleküllerdir. Biliyorsunuz ki hidrokarbonların dışında yapısında bir oksijen grubu varsa simetriyi bozan elektronegatifliği yüksek bir atom var burada. Bu nedenle bu tip moleküllere polar molekül diyorduk. Karbon sayısı arttıkça erime ve kaynama noktaları artar. Bu bütün hidrokarbonlar için geçerli. Yani dipol-dipol etkileşimleri vardır ama kaynama noktasını karbon sayısı arttıkça artıran etken London kuvvetleridir. Yani şöyle diyebiliriz. Örneğin C3, H7, C çift bağ O, H. 4 karbonlu bir aldehitle 2 karbonlu bir aldehiti karşılaştırdığım zaman 4 karbonlu aldehitin erime ve kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Bunu sağlayan şey de buradaki apolar bölümdür. Yani London kuvvetleridir. Gelelim hidrojen bağı meselesine. Şimdi alkoller, çok özür dilerim, aldehitler hidrojen bağı içermiyorlar. Hidrojen bağı içermedikleri için alkol ve organik asitlere göre daha düşük kaynama noktasına sahiptir. Ama eter ve hidrokarbonlara göre polar oldukları için daha yüksek kaynama noktasına sahiptir. Şimdi bunu biraz konuşmak istiyorum sizinle. Şimdi burada bazı bileşikler ve kaynama noktaları, erime ve kaynama noktaları verilmiş. Şimdi bunlara baktığınız zaman alkol en yüksek. Çünkü alkolde hidrojen bağı söz konusu. Diğerlerinde olmayan hidrojen bağı var. Eter, kaynama noktası en düşük olan eter 11 santigrat derece. Şimdi burada iki tane karbonil grubu bulunduran madde var. Bunlar arasındaki fark biri aldehit, biri keton. Aslında şunları yazalım. Şu bir eter, bu bir aldehit, bu keton, bu da alkol.
Primer alkol. Şimdi bu ikisinin karbonil bileşiklerinde ketonlardaki, yani bu keton bağ enerjisi aldehitlerin bağ enerjisinden biraz daha yüksek olduğu için aldehitlere göre polaritesi daha yüksektir. O yüzden daha polar olduğu için biraz daha bakın 49'dan 56'ya çıkmış. Yani şu şekilde bir büyüklük ilişkisi vardır diyebiliriz aralarında. Evet, hidrojen bağını biraz önce kendi aralarında hidrojen bağı oluşturmazlar dedik. Su ile hidrojen bağı oluştururlar. Şimdi bir aldehit yazarsak C3O, bir dakika bu kötü bir yazım oldu. Şunu bırakıyorum. Şöyle yapalım. C çift bağ O H. Şurada da bir CH3 var. Kendi aralarında neden hidrojen bağı yapmıyorlar? Çünkü oksijene bağlı bir hidrojen yok. Hidrojen atomu yok. Ama su molekülüyle, su molekülünü yazalım. Şöyle. Şunun da elektronlarını biliyorsunuz. Buradaki elektronlarla şuradaki, yani fondan bir tane olan oksijenle buradaki hidrojenler arasında hidrojen bağı görülür. Bu hidrojen bağından dolayı suda iyi çözünür diyebiliriz. Bir sonraki maddemizde az karbonlular suda iyi çözünür. Karbon sayısı arttıkça çözünürlükleri azalır demişiz. Şimdi bu olayı yine daha önce de alkollerde de bahsettik. Burada da tekrar karşımıza çıktı. London kuvvetleriyle açıklıyoruz. Çünkü şu yapı bizim polar molekülü polar yapan yapımız burası. Şimdi burada dipol dipol bağları söz konusu. İkisinde de aynı miktarda dipol dipol bağı var. Ama kalan bölümde şuradaki London kuvvetleri temas yüzeyini düşünün. Şuradaki temas yüzeyini düşünün. London kuvvetleri birinci molekülümde daha büyük. Ya da şöyle diyebiliriz. Birinci molekülde apolar bölüm, bir başka deyişle hidrofob bölüm. Hidrofob bölüm daha büyük olduğu için sudaki çözünürlüğü, şöyle diyelim, çözünürlük bu etanol molekülünde daha büyüktür. Aynı karbon sayısındaki ketonlarla izomerdirler dedik. Ne demek istiyoruz? Şimdi fonksiyonel grup izomerliğini biz öğrenmeye başladığımızda alkol eter birbiriyle izomerdir, aldehit keton birbiriyle izomerdir demiştik. Şimdi metanol ve etanol Etanolün keton izomeri yoktur. Çünkü ketonu yazalım. R, C çift bağ O, R. Şimdi en küçük keton 3 karbonlu. Bakın 3 karbonlu olduğu için bizim ilk aldehitimiz 3 karbonlu olan aldehit. Bunun izomeri vardır. Bunların, pardon, şurada hidrojen var. Şu hidrojen. Kapalı formülleri aynıdır. Birbirinin izomeridir. Burada metanal ve etanolün izomeri, keton izomeri yoktur. Birçok soruda karşınıza çıkacaktır. Buna dikkat edelim. Şimdi geldik aldehitlerin kimyasal reaksiyonlarına. Birinci reaksiyonumuz aldehitler yükseltgenebilir. Hatırlarsanız ben alkollerden bahsederken, örneğin primer alkolden bahsettiğimde demiştim ki primer alkol içerdiği hidrojen sayısı kadar yükseltgenir. Yani şurada iki tane hidrojen içeriyorsa iki kez yükseltgenir. O nedenle sekonder alkol bir kez yükseltgenir demiştik. Ketona dönüşür demiştik hatırlarsanız. Şimdi burada da olay aynı aslında. Yükseltgenirler dedik ama önce yükseltgenebilmesi için burada yükseltgenme sebebi karbonil karbonuna bağlı hidrojenin var olması. Şimdi aldehitler KMnO4, K2Cr2O7 gibi kuvvetli yükseltgenlerle yükseltgenir. Bu da buna örnek. Ama kuvvetli yükseltgen yerine biz şöyle köşeli parantez O da görebiliriz reaksiyon okunun üstünde. Aynı şey, bunun da yükseltgenme anlamını taşıdığını bilmeniz gerekir. Şimdi bu yükseltgenmede ne oluyor? Aldehit bir kademe yükseltgendiğinde karboksilik asit veya organik asit oluşuyor. Şimdi bizim elimizdeki aldehite bakalım. Propanal var elimde. Propanal. Fonksiyonel grup dediğimiz şu son gruptur. Yani bütün işler burada gerçekleşir. Fonksiyonel grubun özelliği işe yarayan grup. Bütün reaksiyonların gerçekleştiği grup. O zaman diğer tarafını olduğu gibi yazıyorsunuz. Sonra fonksiyonel grup organik aside, yani şuradaki oksijeni de alıyor. OH şeklinde organik aside yükseltgeniyor. Bunun adı propanoik asit. Propanoik asit. Şimdi ben burada propanal örneğini verdim. Ama mesela metanal karşımıza çıksaydı metanal iki kez yükseltgenir diyecektik. Yazalım, ne demek istediğimi size göstereyim. Şimdi burada iki tane hidrojen olduğu için iki kez yükseltgenir. Bir kez organik aside yükseltgenecek.
Yani şu şekilde yükseltgeriz. Tekrar yükseltgendiğinde bu sefer karbonik aside dönüşür. Yani H2CO3'e ikinci kez bu şekilde yükseltgenir. Bu sadece metanala özgü bir tepkimedir. Diğerleri bir kez yükseltgendiğinde organik asit elde edilir diyebiliyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz kuvvetli yükseltgenlerden bahsettik. Bir de zayıf yükseltgenler var. Bunlar bakır artı 2, gümüş artı. Biz bunları daha önce alkinlerin reaksiyonlarında görmüştük. Tollens ve Fehling tepkimeleri şeklinde tanıdığımız çözeltiler bunlar. Şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Tollens tepkimesi veya Tollens ayracı ne yapıyor? Tepkime sırasında aldehit aside yükseltgenirken gümüş iyonları da metalik gümüşe, yani gümüş katı, hatta şöyle olmalı, indirgenir ve tüpün iç yüzeyinde gümüş aynası oluşur. Şurada bir fotoğraf göstermek istedim. Umarım net gözüküyordur. Burada biz aldehitle Fehling veya Tollens ayracını, özellikle Tollens ayracını birleştirdiğimizde, aynı kabın içerisinde çalkaladığımızda ve hatta ısıttığımızda biraz kabın iç yüzeyinin gümüşle bu şekilde kaplandığını görürüz. Bakın deney tüplerinde yapılmış iç yüzeyi gümüşle kaplanmış. Buna gümüş aynası deniyor. Yani aldehitlerin Tollens ayracı tepkimesinden gümüş aynası oluşur. Çok sık karşılaşacağınız bir cümle olacak. Bakın burada gümüş artı 1 iken burada gümüş sıfıra indirgendi. Aldehit bir kademe yükseltgenip organik asit oluşturdu. Peki biz böyle bir tepkimeyi yapalım. Bize bir örnek verildiğinde mesela elimde ne var? Etanol var. Bunu yükseltgediğimde etanoik asit elde edeceğim. C çift bağ O. Bakın sadece şurayı değiştiriyorum. Yükseltgediğimde buraya bir oksijen geliyor. Genel bilgi olarak yükseltgenme sırasında oksijen artar, indirgenme sırasında hidrojen artar. Bunu genel olarak bilebilirsiniz. Bazılarında oksijen artmaz, sadece basamak olarak yükseltgenme basamağı yükselebilir. Yani her zaman bunu bulamayabilirsiniz. Şuraya baktığımda gümüş sıfıra indirgendi. Sonra da 1 mol su açığa çıktı. Elde ettiğim asidin adı etanoik asit.
Fehling ayracı benzer bir tepkime yapıyor. Burada tepkime sırasında amonyaklı bakır nitrat çözeltisi var elimde. Bu mavi renklidir. Mavi renkli. Amonyaklı bakır nitrat çözeltisi aldehitle tepkimeye girdiğinde bakır bir oksit şeklinde bir şurada artı 1 olur. Artı 2'den artı 1'e indirgenir. Dolayısıyla bir çökme gerçekleşir. Bakın katı diye belirtmişiz zaten. Bu çökme sonucunda ortamda kırmızı renkli bir çökelek görürsünüz. Yine ne oldu? Aldehit karboksil asite yükseltgendi. Çözeltimiz bakır bir oksite indirgendi. Şimdi bir etanol çözeltisini aldık. Burada yine şöyle tamamlayalım tepkimeyi. Şöyle organik asite yükseltgeyelim. Burası etanoik asit artı bakır bir oksit artı 1 mol su elde edilir. Burada kırmızı çökelti deriz. K kırmızı çökelek elde edilir. Şimdi Fehling ve Tollens ayraçlarını biz dediğim gibi bir asetilende özellikle görmüştük. Bir de burada gördük. Bunları karışımlar içerisinde de göreceğiz. Fakat karışıma geçmeden bir şey hatırlatmak istiyorum size. Aromatik aldehitler, mesela benzaldehit gibi Tollens ayracıyla yükseltgenirken Fehling'le yükseltgenmez. O zaman biz aromatik mi alifatik mi bunlarla reaksiyona sokarak bulabiliriz. Yani bir madde örneğin formaldehit ise Fehling'le de Tollens'le de reaksiyona girecektir. Ama benzaldehit ise sadece Tollens'le reaksiyona girecektir. Fehling'le girmeyecektir. Bu şekilde bir ayraç görevinde görebiliyor bu Tollens ve Fehling reaktifleri. Şimdi bu konuyla ilgili bazı problemler de önümüze gelebilir. Karışım sorularını biliyorsunuz aslında, genelde gelir. Şimdi aldehitler Fehling Tollens'le reaksiyon verdiği halde ketonlar vermez. Şimdi aseton diyor. Aseton o zaman bu tepkimeyi vermeyecek. Kim verecek? Asetaldehit verecek. Asetaldehiti yazıyorum o zaman. C çift bağ O. Asetaldehitin öbür adı etanaldı biliyorsunuz. Tollens tepkimesi dediği için Tollens tepkimesi şeklinde yazıyorum.
Burası organik asit, sonra gümüş katı artı H2O. Şimdi tepkimeye baktığım zaman bana verilen 40 gramı diyor. Aseton ve asetaldehit karışımının 40 gramı Tollens çözeltisiyle tepkimeye sokulunca 43,2 gram gümüş metali çöküyor. Şurası 43,2 grammış. Hemen bunun molünü bulalım. 2 mol gümüş, burada 2 mol gümüş var. 108 1 molü, 2 molüne kadar 216 değil mi? 216 gramsa 43,2 gram kaç moldür dersek 2 katı, bunun da 2 katını alırsak 0,4 mol. Şimdi elimdeki gümüş 0,4 mol. Burası 0,4 molse burada reaksiyona giren aldehit onun yarısı kadar, yani 0,2 mol aldehit reaksiyona giriyor demektir. Peki 0,2 mol aldehit kaç gramdır? Bunu bulabilirim. Buradaki aldehitin mol kütlesini önce bulalım. Mol kütlesine kadar 2 tane karbon var. Yani C2H4O'nun mol kütlesini bulacağım. Şurası 2 çarpı 12 24 artı 4 çarpı 1 4 16 toplarsam 44. Devam ediyorum. Umarım doğru toplamışımdır. 1 mol 44 gramsa 0,2 mol kaç gramdır derim. 8,8 gram neyi bulurum? Aldehitin kütlesini bulurum. Ben aseton artı asetaldehit eşittir 40 gram diye bana verilmişti. Aseton isteniyor. Aseton eşittir veya artı asetaldehit 8,8 eşittir 40. Buradan da asetonu 31,2 gram olarak bulurum. Asetonun kaç gram olduğunu söylüyor. Aslında asetonun şeyini de çizebiliriz. Molekül formülünü de görmenizi istiyorum. Yavaş yavaş ketonlara alışalım. Aseton bu şekilde ifade edilir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Fehling Tollens ile ilgili pratiği de yaptıktan sonra diğer tepkime türlerine gelelim. Biz alkoller bir kademe yükseltgendiğinde ne demiştik? Aldehit. Aldehit de bir kademe yükseltgendiğinde organik asit oluşur. Ve o zaman ters düşünürsek bunlar indirgendiğinde de birbirine dönüşecek. Yani aldehit bir kademe indirgendiğinde primer alkol oluşacak. Şimdi şeye bakalım.
İndirgenme dediğim zaman aklımıza bakın sodyum borohidrür var burada. Yani bol miktarda hidrojen gelecek. Şunu gördüğünüzde veya hidrojen gördüğümüzde bunu şey yapabiliriz. İndirgenme olduğunu fark edebiliriz. Aldehitin şu bir katılma gibi düşünün. Çift bağ açılacak. Bir oksijen buraya, bir hidrojen buraya, diğer hidrojen de karbona eklenecek. Bu şekilde primer alkol oluştu. Şimdi şuradaki molekülü biz birlikte yapalım. CH3 bu apolar kısmını olduğu gibi yazıyoruz. Burada hiçbir şey olmuyor. Şimdi şuraya oksijen vardı. Oksijenin yanına bir hidrojen geliyor. Şu karbonun yanına bir hidrojen ve yani şunun bir hidrojenini buraya, bir hidrojenini buraya eklediğimde gördüğünüz gibi primer alkol elde etmiş oluyorum. Yanabilirler dedik. Zaten organik maddelerin hepsi yanabiliyor. Genel formülünü CnH2nO olarak bilirseniz yanma tepkimesini zaten artık yapabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Gelelim soru çözümlerine. Şimdi yukarıda formülleri verilen organik bileşikler ile ilgili bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Sonra işte katılma verirler falan filan diye anlatıyor. Şimdi ilk yapacağım şey bunu ne olduğuna bakmak. Bu bir aldehit. Hatta bunu açık yazayım ben. Yani yarı açık. CH2 C çift bağ O H. Şimdi bu şekilde yazarsanız bunun katılma tepkimesi verebileceğini görürsünüz. Peki alttaki veriyor mu? Tepkime şeyi yazalım, molekülü yazalım. CH3, CH, burada bir OH var ve CH3. Bu bir alkol, bir sekonder alkol ve tüm bağları sigma bağı. Dolayısıyla bu katılma tepkimesi vermez. O zaman birincisi verirken ikincisi katılma tepkimesi vermiyor. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsü CH3, CH2, O, CH3. Bu da bir eter. Eter, sekonder alkol. Buna da aldehit diye belirtelim. Şimdi şıklara bakalım. Pi bağı içerirler. Şimdi hangisi doğrudur diyor. Pi bağı içeren sadece birinci bileşik. Diğer ikisinde pi bağı yok. O zaman bu da yanlış. Potasyum dikromat, potasyum permanganat gibi maddelerle yükseltgenme tepkimesi verirler diyor. Yükseltgenme tepkimesi kimler verebilir? Sadece aldehit ve alkol verir. Eter vermez. O yüzden bu da yanlış.
Eşit molleri yakıldığında eşit mol sayısında karbondioksit verirler. Bunun için her birinin karbon sayısı aynı olmalı. Bakıyorum 3 karbon var. Bunda da 3 karbon var. Diğerinde de 3 karbon var. Evet, bu doğru. Üçü de karbonil grubu içerir. Bunlardan sadece aldehit karbonil grubu içerir. Diğerleri içermez. O yüzden Edirne'de yanlış. Yani aradığım şık Denizli oluyor. Aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Bu tepkimelerden hangileri gerçekleşmez diyor. Şimdi birinci tepkimeye baktığımda elimdeki maddenin ne olduğunu öğrenmem lazım. Bu bir aldehit. Aldehit, hatta formaldehit adı. Aldehitler bir kademe yükseltgendiğinde organik aside dönüşür. O zaman bu tepkime gerçekleşir. Yükseltgenme olduğunu nereden anlıyorum? Köşeli parantez O'yu gördüğümde bu bir yükseltgenme işareti. Diğerine bakıyorum. Burada bir asetilen görüyorum. Asetilene su katılmasıyla organik asit oluşmuş. Oysa biz asetilene su kattığımızda şu şekilde bir tepkime gerçekleşir. Önce enol oluşur. Bakın hidrojeni hidrojence zengin tarafa buraya, OH'ı da buraya ekleriz. Burası enoldür. Enol bileşiğinde kararsız olduğu için bir yer değiştirme söz konusu olur. O zaman C çift bağ O CH3 molekülünü elde ederiz. Bu da bir keton molekülüdür. Yani buradaki tepkime yanlış bir tepkime. Üçüncüsüne baktığım zaman bir aldehit görüyorum yine. Bu alkin diye belirtelim. Bu da aldehit. Nereden anlıyorum? Fonksiyonel grubuna bakıyorum. Aldehit bir kademe indirgenmiş, alkol elde edilmiş. Evet, zaten aldehitin bir kademe indirgenmesiyle alkol elde edilir. Dolayısıyla hangisi gerçekleşmez dediği için Bolu gerçekleşmez diyoruz. Üçüncü sorumuzda yukarıda yapı formülleri verilen X ve Y organik bileşikleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Ne gördüğümü önce somutlaştıralım. Karbonil grubu görüyorum. Yani bu bir aldehit, formaldehit. Diğeri metil alkol. Yani bir aldehit, bir alkol. Arada ne fark var? Alkoller hidrojen bağı içerir, aldehitler içermez. Aldehitler bir kademe yükseltgendiğinde organik aside yükseltgenir. Alkoller ise aldehite sonra bir kademe daha yükseltgenir. Eğer primer alkol ise aldehite organik aside daha sonra yükseltgenir. Şimdi aynı koşullarda kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyük X'tir.
Neden Y büyük X'tir? Çünkü Y'de hidrojen bağı vardır. O nedenle doğru. Çünkü karbonlar da eşit. Dikkat edin. İkisi de heteroatom bileşiktir. Yani heteroatom bileşik farklı oksijen, her ikisinde de oksijen olan farklı bir atom var. Hidrokarbonlardan farklı bir atom olduğunda heteroatom diyorduk. Diğerine bakalım. İkisi de suda çözünür. Evet, ikisi de çözünür. Çünkü aldehit de suyla şöyle yaparsak suyla hidrojen bağı yapar. Burada da zaten suyla yine hidrojen bağı yapan bir oksijen var. Her ikisi de hidrojen bağı yapabiliyor. O yüzden suda çözünür. Ayrıca dipol-dipol etkileşimlerinden dolayı da çözünürlüğü fazladır. X'in yükseltgenme ürünü formik asittir. X'e bakıyorum, formaldehit bir kademe yükseltgendiğinde formik asit elde edilir. Doğru. İkisi de Fehling çözeltisi ile kırmızı çökelek oluşturur. Sadece X kırmızı çökelek oluşturur. Dolayısıyla alkol bu tepkimeyi vermeyeceği için aradığım şık Edirne'dir. Şu anda bir tepkime var. Bu tepkimeye baktığım zaman gördüğüm şey gümüşün indirgendiği. Yani amonyaklı gümüş nitratı gördüğüm zaman bunun Tollens olduğunu anlıyorum. O zaman bu tepkimede şu X olarak gördüğüm maddemiz aldehittir yorumunu yapıyorum. Yükseltgendiğinde elde edilen madde o da organik asit olur. Yani Y organik asit, X aldehit. Peki şıklara baktığımda hangileri yanlıştır demiş. X ve Y yapısında karbonil grubu bulundurur. Evet, her ikisinde de karbonil grubu var. Karbonil grubu şudur arkadaşlar. Şu grup karbonil grubudur. X aldehittir. Doğru. Y primer alkoldür. Y organik asittir. Primer alkol değildir. O nedenle yanlış diyoruz. Sevgili arkadaşlar, size faydalı olabildiysem mutlu olurum. Umarım bir tık daha ileriye taşımayı başarmışızdır sizleri. Eğer dersi beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.